Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber tam tamına arkadaşlar beş T L, yanlış duymadınız arkadaşlar. Tam tamına beş T L evde softbox nasıl yapılır adlı video çekeceğim. Hemen videoya uzatmadan geçelim. Arkadaşlar malzemeler olarak bir tane kesmek için falçata arkadaşlar. Bir tane yapıştırmak için bant. Bir tane alüminyum folyo arkadaşlar. Ee, ışık yalıtımı için arkadaşlar. Işığı bir arada top, e, toplayan, e, ışığı çekmediği için ışığı biraz yansıtacak. Daha fazla ışık olacak arkadaşlar. Daha sonra ise arkadaşlar bir tane ampul yuvası. Yani şey arkadaşlar, gece lambası için vardı bizde. Onu kullandım. Bir tane de ampul herhalde vardı arkadaşlar bunlar. Başka da arkadaşlar bir tane kalem alsak iyi olur. Kalem de lazım olacak çünkü bize. Hemen arkadaşlar şu şöyle bir kutu var. Ayakkabı kutusunu kullanacağım arkadaşlar. Bunun için alüminyum folyoyu sereceğim. Üstüne de bir tane kağıt sereceğim arkadaşlar. Bu kağıt da ayakkabı kutusunun içinden çıktı yine. Işığı geçireceğine inandığım bir kağıt. Yani yayarak bir, bir yerde toplamayacak. Bu kağıdı kullanacağım arkadaşlar. Siz peçete de kullanabilirsiniz. Fark etmez arkadaşlar. Yeter ki ışığı yayarak, ışığı yayarak şey yapsın, iletsin. Hemen arkadaşlar yapımına geçelim. Arkadaşlar malzemelerimizi yavaştan yana çekelim. İlk hemen başlayalım. Kalemi aldık arkadaşlar. Ayakkabı kutusuna bir cetvelle ölçelim. Ortasını bulalım arkadaşlar. Şöyle on beş. Şuradan da on beş şurası. Heh. Ortası arkadaşlar burası. Görüyorsanız ortası burası. Buraya şuna göre bir tane yuvarlak çiziyoruz arkadaşlar.
İnşallah düzgün çizmişimdir. Arkadaşlar ben tahmini olarak çizdim. Daha sonra falçatamı alıyorum. Şöyle arkadaşlar çizdiğim yerin izinden geçerek döndürerek arkadaşlar. Çok gittik. <laughs> Şöyle kessem daha iyi olacak ya aynen. Kestim arkadaşlar. Hemen çıkan parça şudur. Kontrol yapalım. Tamam arkadaşlar. Bunu tam tersi yapacağız. Tamam arkadaşlar. Bunu deldik. Daha sonra arkadaşlar bunun yalıtımı lazım. Şöyle bir alüminyum folyoya geçireceğim arkadaşlar. Biraz alüminyum folyonun sesi gelebilir. Ben arkadaşlar alüminyum folyoyu geçirip hemen geliyorum. Arkadaşlar ben geçirdim. Birazcık da bant vurmayı düşünüyorum. Çünkü şuralar açıkta kaldı. Birazcık şöyle oluyor. Bunları istesem şöyle yapabilirim de ben bantla daha sağlam yapmayı düşünüyorum. Şimdi yapalım. Hı. Hemen arkadaşlar ben bantları gördüğünüz gibi yapıştırdım. Sabitledim. Daha sonra arkadaşlar şurada olan boşluğu kesiyoruz. Biraz açalım. Kestim arkadaşlar. Daha sonra ise yarım hali, yarım buçuk halde şu an hazır arkadaşlar. Tam olmasa da. Daha sonra arkadaşlar şuraya şunu takıyoruz. Ampul olarak beyaz ışık daha iyi olacaktır. Şöyle geçiriyoruz iyice döndürerek arkadaşlar. Siz şuradan ya da şuradan bantlayabilirsiniz. Bantlarsanız daha sağlam olacaktır. Ben bantlamayı düşünmüyorum. Daha sonra ise arkadaşlar şöyle bir kağıdımızı, siz kağıt olmasa peçete de olabilir arkadaşlar. Böyle bir kağıdınız olmuyorsa. Ben yapmıştım mesela arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bir şey yapmıştım. Tabi eskidi bu. Peçeteydi arkadaşlar. Şuradan da gördüğünüz gibiydi. Bu peçeteyle çok güzel çıkıyordu. Kullanmadığım zaman da böyle kapağını kapatıp yolluyordum direkt. Toz olmasın diye. Arkadaşlar şimdi buna bunu buna göre keseceğiz arkadaşlar. Şöyle şuradan gördüğünüz gibi şöyle şunu kaldıralım. Şuna göre ayarlayalım. Kesmesek mi ya? Keselim. Şu reklamları keselim arkadaşlar.
Bunu kestik. Bir tane şuradan keselim. Masaya zarar vermeden. Kestik arkadaşlar. Daha sonra ise şöyle bir deneme. Tamam, bence oldu. Şimdi sırada ise bunu bantlamak var arkadaşlar. Arkadaşlar bantlarımı kestim. Şöyle şu uzunluklarda. Şöyle hemen arkadaşlar şuradan gergin olacak şekilde arkadaşlar. Şurayı yaptım. Şurayı arkadaşlar iyice gerdirmeye çalıştım. Böyle tuttum. Sonra ise şöyle bir tuttum. Gerginlik şu an iyi. Şöyle şuradan da gergince bir şekilde bağladım ben. Güzel olur. Şuraya arkadaşlar şöyle bir çizgi çekip şöyle katladınız mı düzgün olacaktır. Tabii buralarda bantlamak lazım. Şöyle. Ama arkadaşlar buradan şöyle ben burayı bantlamayacağım ya. Şu bandı küçük küçük böleceğim. Şu yanlara yapacağım. Çünkü arkadaşlar şu gördüğünüz içinde amp, şuradan ampulü çıkarmak elimiz büyük olduğu için bundan çıkaramayız. Arkadaşlar softbox'ımız hazır. Malzemelerimizden yaptık. Ee, softbox'ımız böyle gözüküyor. Arkadaşlar siz isterseniz şuraları boyayabilirsiniz. Beyaz kağıt koyup renklendirebilirsiniz arkadaşlar. Bu tamamen size kalmış bir şey. Ee, hemen biz bunun bir tane üçlü priz getireyim. Size nasıl durduğunu da göstereyim. Size denemesini yapayım. Hemen arkadaşlar üçlü prizi getirip deniyorum. Arkadaşlar ben üçlü prizimi getirdim. Hemen takıp deneyeceğim arkadaşlar. Şuradan yine de gergin yapmışım arkadaşlar. Şöyle bir elimi soksam içeriden tutuyorum arkadaşlar. Şu içerideyken en orta kısmı yapsanız daha iyi olur. Daha dengeli durur. Şöyle. Ve softbox'ımız arkadaşlar hazır. Gördüğünüz gibi şu an softbox'la çekiyorum. Softbox'ı şöyle çıkıyor. Softbox arkadaşlar şöyle bir e, mesela şunları alalım. Renk farkına bakın arkadaşlar. Malzemelerimizi buraya koyduk. Bu da ampulün kutusu. Bakın arkadaşlar softbox'ı şöyle çıkıyor. Eğer softbox'ı şöyle verdik mi? Yani soft
Softbox'ın önemi de çok önemli arkadaşlar.
kameralarda kamera arkasından şöyle tutturayım. Artık bu, bu dakikadan sonra da şöyle kalsın. Bakın arkadaşlar görüntü daha güzel oldu.
Şunu hemen kaldırayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yani maliyeti beş lira bile değildir. Çünkü hepimizde evinde bulunan malzemeler bunlar arkadaşlar. Sadece şu gece lambası sizde olmayabilir. O da arkadaşlar beş lira fiyatını geçmez. O yüzden beş lira dedim. Arkadaşlar şu an softbox'ımız hazır. Gördüğünüz gibi şöyle üçlü prizi ortadan taktım. Şunu yere koydum arkadaşlar ki dengede dursun. Kendi kendine tutsun arkadaşlar. Şöyle koydum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar softbox'ımızı hazırladık. Çok az malzeme ile neredeyse arkadaşlar. Çok bedava yaptığımız bir şey oldu arkadaşlar. Ee, siz de böyle şeyler yap yap yapabilirsiniz. Videolarımdan bakıp. Arkadaşlar böyle bir seri başlattım. YouTuber ekipmanları. Ee, like attığınız sürece ben tripod yapımı gibi bir, bir sürü aklımda video fikirleri var. Onları yapacağım arkadaşlar. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi de unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bu abone e, bu tarz videolar istiyorsanız bol bol like, like atın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.